Alanlara çıkıp kadın mücadelesinin yarattığı gücü, gücümüz birbirimizden, gücümüz mücadelemizden diyen kadınlar olarak bizlere engellemek istedikleri sokaklarda ve alanlardayız. 1957'de greve giden dokuma işçisi kadınları fabrikaya kilitleyerek ölümlerine yol açanlara karşı bugün fabrikada direnişe geçen kadınlarla hala aynı mücadeleyi veriyoruz. 1957'de kilitlenen fabrika kapıları ardında ölümlere yol açanlarla 6 Şubat 2023'te depremin afete dönüşmesine yol açanlar, tarihsel, ataerkil politikaların yaratıcıları olanlar bugün yeniden gün yüzüne çıktılar. Afet acil eylem planları yapmadan, uygulanmayan yasalar ile yıkımların, enkazların altında bırakılarak ölümlere yol açan politikalar onlarındır. Bodrum Kent Konseyi Kadın Meclisi, yaşam karşıtı politikalara itiraz ederek deprem bölgelerindeki kadınlarla dayanışmak için başlattığı çalışmalarına her türlü desteği vermek için ne gerekiyorsa yapmaya dün olduğu gibi devam edecektir. Yaşasın kadın dayanışması, kadınlar birlikte, kadın
Birlikte, birlikte güçlü. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, şu anda Bodrum Kent Konseyi önündeyiz. Açıklama yapan da Bodrum Kent Konseyi Kadın Meclisi.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.